Türk önde, Türk diyan ve 9 Eylül İzmir'in kurtuluşuyla biten bu anlamlı günlerde Türk kadınının yeri çok önemlidir. Bilmeyenler varsa öğrensinler. İngilizler, Yunanlılar Türk bayraklarını toplatıp, yasaklatıp, yaktırdığı zaman bu zafer geldiğinde bir tane bile bayrağımız yoktu. Ama Türk anneleri, Türk anneanneleri, babaanneleri yastık kılıflarının kırmızısından makaslarıyla perdelerinin beyazını birleştirip Türk bayraklarını dikip İzmir'i gelincik tarlasına çevirmiştir. Bunu yapan Türk annesidir. Anadolu annesidir. Türk kadınıdır. Kadına, bu kadınların torunlarına kalkan eller kırılsın. Ayrı gayrı yok bizde. Ayrı gayrı yok bizde. Kaldır elini. Bir dakika alıyorum. Bir dakika alıyorum. Hani Türk bayrakları yoktu. Düşmanı şaşırttık ya. Elinde bayrak olanlar bana doğru böyle aşağıya doğru da paralel çıksın. Lütfen bak aşağıya doğru tut. Elinde bayrak olmayan yumruğunu iki elini kaldırsın. Sanki o anı canlandırıyoruz. Bütün düşman bayrak yok zannediyor ya. Şimdi bütün bayrakları aşağıya sakla. Yumrukları elleri aşağıya sakla. Ritimle beraber CE yapacağız bütün düşmana. Hazır mısın? Önce ritmi veriyorum. Elimi indirdiğimde kaldır ve hey de ver diyeceğim. Bayrakları sakla, sakla. Hazır mısın? Sadece hey geliyor bak. Son, şimdi. Hey! Geliyor. Hey! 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 İşte.
Benden istenen Türkiye'nin rekorunu kıracağımız ana geldik. Hazır mısın? Bu memleketi, İzmir'i 100. yılın unutulmaz tarihe geçen gününü yaşatmaya var isen cebinde ay yıldızlı bayrağın iki renginden birisi var. Beyaz ışıklarını, telefonlarının beyaz ışığını kaldırır mısın? Tarihinde görülmemiş bu güzel kalabalıkta tarihe geçmeye var mısın? Bak şimdi İzmir ne oluyor? Sahnenin beni aydınlatan ışıkları kapanabilir mi? Sadece İzmir'in ışıkları yansın. Peki şu yukarıdaki beyaz ışıklar sönebilir mi? İzmir burada mısın? Bakın dostum, kenarda kafelerinde oturanlar, evlerinde, balkonunda, çatısında oturanlar, tek yürek, 100. yıl, belki bir daha bu yüzyılda bir gelir. Biz göremeyeceğiz ama torunlara, kıskananlara bir video çekmeye var mısın? Bütün telefonlar kalkıyor. Herkesin telefonu yukarıdaysa işte koreografiyi yapıyoruz. Bütün bu memleketi seven dostlar, ay yıldızlı bayrağı tapan dostlar, elinizdeki telefonu kalbinizin üstüne bir kapatır mısınız? Bana gösterme. Telefon ışığını yere söndür. Yere tut. Burayı karart, karart, karart. Ben kırmızıyı söylüyorum, beyazı söylerken çıkaracaksın. Hala telefonların beyaz ışığı bana görünüyor. Telefon ışığını indir kanka aşağıya. İndir, sakla, sakla, sakla. Hazır mısın İzmir? Burası neresi? Burası neresi? Hazırsan telefon ışığı yerde. Kırmızı! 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 En büyük! En büyük! Canımız! Kanımız! Doğduğumuz, büyüdüğümüz vatanımız! Telefonunu salla, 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 salla. İşte tarihi görüntü. Telefonunun ışığını salla.
Al bütün varım yoğun senindir. Ben yazdım seni diğer
Telefonun ışığını kapatma sakın. Büyük görüntüler çekiliyor. Kapatma. Asıl koreografiyi şimdi yapacağız. Kapatma. Bu memleketi seviyorsan bu koreografiye dahil ol. Telefonunla beraber.
Telefon ışığını kaldır. İşte prova yapıldı. Gerçek koreografi yapılıyor. Tekrar beyaz ışıkları söndürün. Sahneyi karartın. Beyaz ışıkları göğsüne kapat. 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 İlk basta kaldırıyoruz. İkinci basta indiriyoruz. Tarihe geçiyoruz. 4, 3, 2, 1. Yukarı. Aşağı. Bir daha. Yukarı. Aşağı. Bir daha. Yukarı. Aşağı. Bir tık hızlanıyorum. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Yıkım zamanı. İzmir. Allah'ına kurban İzmir. Son kez. Çıldır. Bu kardeşin bir İzmirli olarak 23 senedir bütün Türkiye'yi geziyor. Ama hayatımda en çok heyecanlandığım gün bugündür. İzmirli, kendinizi sevin lütfen. Çığlık zamanı. Birilerini kırdıysam şimdiden affola. Bir tane Instagram hesabım var. Adı Ersin Show'dur. Yaz Ersin Show. Bugün ne yaşadıysak yayınlayacağım, söz veriyorum. Beni yalnız bırakma. Türkiye'de gezmeye, bu atmosferi İzmir'den selamlarla yollamaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Ben Deniz Ersin. Allah gönlünüze göre versin. Tekrar görüşmek üzere. Bizi sizlerle buluşturan Tunç Soyer Başkanıma bir alkış alabilir miyiz?
Hangi aksilik olursa olsun o Tarkan konseri 100. yıl kutlaması olacak diyen adam gibi adama bir alkış yollar mısın? Teşekkürü şöyle yapalım. Duy bizi Tunç Başkan. Tunç bende, Soyer sende. Tunç! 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 Bir kere de alkış yollayın. Emeği geçen herkese, kendinize. Kalabalığa aslında normalde gelmem ama bu memleketin, İzmir'inin kurtuluşuna çocuğumu da alırım gelen diyen anneanneleri, babaanneleri, dayılara, dedelere bir alkış yollayın lütfen. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın dostlar. Bak neyle veda ediyorum. Bay bay.